Herkese selam arkadaşlar. Bugün 2013 model Audi A6 C7 kasayla birlikteyiz. Arabamız full opsiyon, koltuk hafıza, 4 bölge klima, sunroof, vakumlu kapılar, vesaire vesaire her şey var araçta. Bende bir de bunun 2011'i C6 kasası vardı arkadaşlar. Bu araba da 2000 dizel, 177 beygir. O araba 2000 dizel, 170 beygirdi. Çok farklı bir araç bu arkadaşlar. Audi hakkını veriyor. Herkese tavsiye ederim. Güzel bir araç. Şöyle bir sürüş keyfi gözüksün diye çekeyim dedim. Yani 1500 devirde falan 80'le gidiyoruz. Mükemmel bir araç arkadaşlar. Burada da radar var. Biraz yavaş gidiyoruz o yüzden. Şu şekilde izlerseniz, kanala abone olursanız çok sevinirim. Sizi arabayla baş başa bırakıyorum.